Evet, bugün itibariyle bu maçla da ilgili ve bundan sonra diğer iki maçta da futbol konuşmak istemiyorum. Çünkü futbolun olması için adaletin ve barışın olması gerekiyor. Biz ülkemizde de aynı şeyi istiyoruz. Özellikle barışın olmadığı da adalet olmaz anlayışına dönüyoruz gibi geliyor bana. Biz adaleti ararken barışı da kaybedeceğimizi düşünüyorum. Şu anda tehlikeli bir gidiş durumundayız. Bugünkü maçta biz yeneriz, Galatasaray yenebilir, beraber kalırız, şampiyonluklar kaybedip kazanılabilir. Ama kitleleri tahrik eden bir anlayışla hiçbir yere varamayız. Şu anda o durumdayız. 20 yıldır futbol hayatı olan bir kişi olarak 25 yıl antrenör hayatımda gizli bir tehlikeye karşı karşıyayız. Yıllarca Güneydoğu'da sıkıntılar çeken bir ülke durumundayken biriken sorunlarımızı çözemeden ne hale geldiğimizi siz görüyorsunuz. Çok tahrik var. Biz kitleleri durdurmaya çalışıyoruz. Oysa onlar bunu azdırmaya çalışıyorlar. Bunun sonu yok. Bu gidiş iyi gidiş değil. Ben bu hafta özellikle taraftarlarıma söylüyorum. Bizim sahamıza gelecek Fenerbahçelere hiç ilgilenmeden, hatta hoş geldin de demeden, çiçek de vermeden, herhangi bir taşkınlık yapmadan gelsinler, sahaya çıksınlar. Nefeslerini bitirinceye kadar taraftar bize destek olsun. Bitince de biz maçı 3 puanla alıp onları gönderelim. Çünkü bu tehlikeli oyunun aleti ve oyuncusu olmak istemiyoruz. Bize bunu yıkabilirler. Maalesef son olaylara baktığınız zaman en sonunda Trabzonspor suçlarına duruma geldiğine göre bunlar da olabilir. Anadolu'da olmak yıllardır milli paydan geri kalmışlığa bırakılan, sosyoekonomi sıkıntısı olan bir kentten gelen bir kişi olarak maalesef haksızlığa uğrayan bir kent durumuna düşmek durumundayız. Onun için bunlar halledilmeden futbolun bir oyun olarak oynanmasını doğru bulmuyorum.
Geçen hafta meslektaşınız Aykut'un bir açıklamaları var. Sanıyorum bunlar da sizi üzmüş olabilir mi?
Evet, evet. Kesinlikle doğru. Geçen sene aynı olayı bana yaptılar. Ben yine bu ilk tarihi yapan ama onun konuşması önemli değil. Onu konuşturan ve onu destekleyenler çok önemli. Ben onları isimlerini verebilirim. Verdim geçen senede. Çünkü bir söz söylemem önemli değil. O sözün kamuoyunda oluşturulması, olgunlaştırılması ve toplum üzerinde kullanılması önemli olandır. Yoksa hoca konuştur, pas geçersiniz. Örneğin Akşam Gazetesi isim veriyorum. Ben Hikmet Karaman'ı aradım. Böyle bir şey olmadı diyor. Oysa Kenan Yaralı Trabzonspor kendine teşvik verdiğini söylüyor. Hikmet Karaman söylemiş. Ben aradım, köpürüyor ama yazı yazıldı. Olay bitti. Şimdi böyle bir olaydan nasıl biz çözüm üreteceğiz? Aynı şey, hocanın ismini vermek istemiyorum. Ne kadar sorumlu olduğunu, düzgün olduğunu medya mensupları yazıyor. Ama ben olsam o tarihten sonra lütfen derim, derdim. Trabzonspor maç sattı veya geçen hafta teşvik primi gelmedi Fenerbahçe'de, şimdi teşvik primi geldi bize. Öyle mi söylemem gerekiyor benim?
Bunu kim diyor? Yetkili adam, sorumlu adam diyor. Ve suçlayıp çıkıp gidiyor. O sonra ben suçlanıyorum şehir olarak. Bu kitlere bana hesap soralım diyor. Adalet için kan dökelim mi diyor. Ben ne diyeyim o taraftara şimdi? Nasıl durdurayım onları? Durdurmak istiyorum. Ama lütfen, lütfen. Bu insanlar aptal değil. Bu toplum aptal değil. Bu toplum neler olduğunu görüyor. Lütfen rica ediyorum. Şampiyon olursunuz olmazsınız. Biz yıllarca olmadık. En çok haksızlığı olan bir kişiyim. İsim veriyorum. Kemal Kapıllıoğlu ve Şekip Mosturoğlu benim dönemimde görevime son verdiği zaman para önemli değil. Sadece şunu söylemek, aşağılandığım dönemde, onurun oynandığım dönemde yetimin hakkını yedirmeyiz diye beyanat verdiren bir yönetim tarzında oluşturanlar onlar da hukukçu olarak. Bugün de aynı şey adamlar devrede. Adamlar, ben belgelerini vereyim size. Hiçbir şey değişmez. Onları değiştiremeyeceğiz. Ama bu ligin bir buzdolabına koyup elden geçmesi gerekiyor. Gelecek yılları kurtarmak için. Bu görünür tehlike değil. Bu görünmeyen büyük bir tehlike. İngiltere'de şiddet olmuştu, şiddet görünüyordu. Şimdi görünmeyen bir tehlike var. Kim de konuşursa konuş, kendi takımı tarafından yorumlayarak ve bunu gücünü kullanarak yapıyor. Hukuk da gücünü böyle kullanıyor, insanlar da gücünü böyle kullanıyor. Güçlüyseniz haklısınız. Buradan bu çocukların geleceğini karanlığa atıyor. Ben çocuğuma nasıl bir şey söyleyeceğim? Adaletli ol, düzgün ol, sana yapılan haksızlığı asla isyan etme, bunlar geçer diyebilecek miyim? Ben diyemem. Ben inanmıyorum ki ben diyeceğim. Onun için lütfen. Ama onlar herkes kendini biliyor. Kimin ne yaptığını biliyor. Bu önemli değil.
Aykut Kocaman'dan, başta sizden ve Trabzonspor'dan özür dilemesini bekliyor musunuz?
Hayır, dilemiyorum. Çünkü onu bilerek yapıyor.
Peki her sonuç, yani sonuç için her yol mübah anlayışıyla Türk futbolunun sonu ne olacak?
O bilerek yapılan bir şey. Onlar artık ben değil, yetkililer düşünsün. Yani bugün bakın futbol, spor insanları birleştirmek için bir araçtı. Şimdi ayrıştıran bir araç oldu. Yani insan tanışmayan, tanımayan insanlar bir araya gelmesi için sporla birleşiyordu. Bugün tam tersine ayrışıyor. Bakın dediğiniz insanlar yabancı insanlar mı? Aziz Bey, Aykut Bey, eskisiler, bunlar neden bir araya gelemiyorlar? Kim yaptı bunları? Ben yapmışsam hesap vereceğim. Suçlular cezasını çekecek. Çekmediği müddetçe bunlar böyle devam edecek. Bugün herkes biliyor. Hukuken aklanabilirsiniz. Vicdanen aklanamazsınız. Hukuka uydurursunuz. Hukukçu da buna uyarlar. Çünkü Türkiye'de böyle var. Ben söylüyorum, bak isim verdim size. Bunlar hukuku böyle uyguladılar geçmişte. Yine devreye giriyor veya yenileri ekleniyor. Çünkü bundan bir zarar çekmiyorlar. Ben çekiyorum. Benim canım yandı ya. Benim canım yandı. Benim elimde belgeleri o gazeteciye verdim, koymadı. Ama şimdi olmayanları yazıyor. Ben isimler verdim size. Ben kişi olarak isim verebilir miyim? Vermem doğru mu? Ben canım yandığı için bana demiyorlar ki bu lafı ben kullandım. Hukukun gücü değil, gücünü hukuka dedim. Hiç değişmedi ülke. Değişmiyor da. Bu söylemlerimin hiçbir beklenti yok. Ben ne çocuğuma iş arıyorum, ne ihale bekliyorum, ne bir şey istiyorum. Sadece huzur istiyorum, mutlu olmak istiyorum. Benim yaşım 60.
Evet, İstanbul'un göbeğinde, Türkiye'nin göbeğinde bir maç oynanıyor ve iki takımın hocası da futbolun F'sinden dahi bahsetmiyor. Herkes çok gergin. Biz